Cüneyt Arkın aslında kimdir? Cüneyt Arkın'ın gerçek adı Fahrettin Cüreklibatır'dır. yedi Eylül bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde Eskişehir'in Karaçay köyünde dünyaya geldi. Babasının adı Kurtuluş Savaşı gazisi Hacı Yakup Cüreklibatır'dır. Anadolu'nun bağrından kopup gelen bu çocuk yoksul bir ailede büyüdü. İlk ve ortaokulu Eskişehir'de okudu, sonra lise öğrenimini Eskişehir Atatürk Lisesi'nde tamamladı. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesinden bin dokuz yüz altmış bir yılında mezun oldu. Onun asıl mesleği doktordu. Ancak onun kaderinde sadece insanları iyileştirmek değil, milyonlara umut ve kahramanlık aşılamak da vardı. Askerliğini memleketi Eskişehir'de yedek subay olarak yaptı. Askerliğini bitirince Adana ve çevresinde doktorluk yaptı. Askerlik yaptığı sırada bir rastlantı sonucu ünlü yönetmen Halit Refiğ ile tanıştı. bin dokuz yüz altmış üç yılında Artist derginin düzenlediği yarışmada birinci oldu. Sinemaya adım attı. İlk filmleri romantik türdeydi ama gerçek sıçrama aksiyon sinemasına geçişiyle geldi. bin dokuz yüz altmış dört yapımı Gurbet Kuşları filminin finalindeki kavga sahnesi kariyerinin dönüm noktası oldu. Cüneyt Arkın sinemada cesaretin ve fedakarlığın adı oldu. Filmlerinde dublör kullanmaz, kendi hayatını tehlikeye atarak sahneleri canlandırırdı. Defalarca yaralandı, kemikleri kırıldı ama geri adım atmadı. O sinemada gerçek bir kahramandı. Oynadığı filmlerde Malkoçoğlu, Battal Gazi, Kara Murat gibi tarihi karakterlerle gönüllerde taht kurdu. Aynı zamanda toplumsal sorunlara parmak basan filmlerde de oynadı. Vatandaş Rızan, Hırın Maden, Hartır, İnsanlar Yaşadıkça gibi yapımlar onun çok yönlülüğünü gösterdi. Kariyeri boyunca yaklaşık üç yüz otuz filmde rol aldı. bin dokuz yüz seksen iki yapımı Dünyayı Kurtaran Adam tüm dünyada kült statüsüne ulaştı. Hayatı boyunca birçok ödüle layık görüldü. bin dokuz yüz dokuz ve bin dokuz yüz yetmiş altı yıllarında Altın Portakal'da, bin dokuz yüz yetmiş ikide Altın Koza'da yılın en iyi erkek oyuncu ödülünü kazandı. iki bin yirmi birde Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü ile onurlandırıldı. Özel hayatında da sakin ve mütevazı biriydi. İki kez evlendi, üç çocuk babasıydı. En çok da halkın sevgisini kazandı. Çünkü o halktan biriydi ve her zaman halkın kahramanı olarak kaldı. Cüneyt Arkın yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi iki tarihinde geçirdiği kalp durması rahatsızlığı sonucu İstanbul'un Beşiktaş ilçesinde özel bir hastanede seksen dört yaşında hayata gözlerini yumdu. Ardında sadece filmler değil, bir milletin hafızasında silinmez bir efsane olarak kaldı. Cüneyt Arkın sadece bir oyuncu değildi, bir dönemdi, bir efsaneydi, bir kahraman.